Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. yirmi yirmi altı Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Bu hafta Başak Burçları için daha çok sağlık ve iş hayatı ile ilgili konular gündemde olacaktır. Belki ofisiniz ya da çalışanlarınızla ilgili konular da gündeme gelebilir. Astrokronos'ta bu hafta e, aylık buluşmaların ikincisini gerçekleştireceğiz. E, yarın gerçekleştiriyoruz bu buluşmayı. Bir yeni aydan bir sonraki yeni aya kadar olan süreci değerlendireceğiz. E, bu süreç içerisinde bir yeni ay ve bir dolunay haritasını inceleyeceğiz. Katılımcıların haritaları üzerine etkilerini değerlendirip soru cevap yapacağız. Aynı zamanda bu süreçteki diğer geçişleri Merkür Retrosu'nu inceleyeceğiz ve bizleri ne kadar, ne kadar ve nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Katılmak isterseniz açıklamalar bölümünde linki bulabilirsiniz. Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor. Sizler açısından daha çok sağlık konularının ön planda olacağı bir zaman aralığı. Tabii ki daha çok ayak, ayak bilekleri, sinirler, kramplar gibi konular ön plana çıkabilir. Çarşamba günü Uranüs'ün Güneş'e bir açısı olacak. Burada belki birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Özellikle ani gelişmelerle ilgili karşınıza bazı dinamikler çıkabilir. Belki beklenmedik bir iş seyahatine çıkmanız gerekebilir ya da işle ilgili yasal bir konu gündeme gelebilir. Burada biraz toleranslı olmakta fayda var. Hemen arkasından Venüs'ün Jüpiter'le çok güzel bir açısı olacak. Bu da sizler açısından daha çok ikili ilişkiler, eş, ortak gibi konularda destekleyici bazı etkiler getiriyor. Tabii ki aynı zamanda çocuklarla ilgili konular da gündeme gelebilir bu süreç içerisinde. Bazı fırsat ve şanslarla karşılaşabilirsiniz. Cuma günü genel itibariyle ay boşlukta, o yüzden çok fazla gelişme kaydedemeyebilirsiniz. Elinizdeki işleri toparlamakta ya da dinlenmekte kullanabilirsiniz bugünü. Cumartesi günü e, yeni ay yaşanacak Kova burcunda. Dört derece sabit burçlarda göstergeleriniz varsa bir miktar stres yaratabilir sizin karşınıza çıkan bu konular. Ama eğer dört derece hava elementinde göstergeleriniz varsa, yani ikizler, terazi ve kova gibi, bu e, sizler açısından destekleyici olacaktır. Haritanızdan dört derecedeki göstergeleri inceleyerek bir fikir sahibi olabilirsiniz. Daha detaylısı için de kendim için astroloji eğitimlerinden destek alabilirsiniz. Bu yeni ayda sizler açısından yeni bir çalışma ortamı, yeni bir ofis, belki yeni bir çalışma arkadaşı gündeme gelebilir. Elbette sağlıkla ilgili konularda da yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Ee, yavaş yavaş ay hilal fazına geçtiğinde, gökyüzünde hilali gördüğünüzde sizin için de konular yavaş yavaş e, görünür olmaya başlayacaktır. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.